Evet canlarım, bu pembe fincanı boğa burçları için çevirdim. Yeni yılda, bu Aralık ayında da 2024 yılında boğa burçlarını neler bekliyor? Sen de niyetine odaklan, bir beraber bakalım. Boğa burçları için de uğur getirsin. Şöyle bir 8 sayısını koydum. Ya nasip diyelim. Boğa burçları için açalım. Şöyle bir inceleyelim. Boğa burçları bütün 2023 senesinde içinde ukde kalan her ne varsa bunları yola yordama koyabilmek için bütün gücünü ve cesaretini toplayacak ve herkesten ayrı gizli bir şekilde Boğa burcu zaferi kazanmak için eline geçen bütün fırsatları iyi değerlendirecek. Oldukça nasipli, oldukça güven dolu bir ortamda kendi yaratacağı yeni bir düzen, yeni bir ilişki, yepyeni bir başlangıç için hazırlığını çoktan yapmış ve fırsatlar Boğa burcunun hayatına bir bir girecek. Yeter ki niyet etsin. Boğa burcu sabit bir burçtur. Çok değişkenliği sevmez ama bu 2024 yılında görüyor musun bak. Bak. İstemediği kadar huzuru, özlediği kadar sevgiyi, mutluluğu, bolluğu, bereketi yaşayacak. Gerçekten bundan emin olsun. Nankörleri fark etmiş zaten Boğa burcu. Kim olduklarını son bir temizleme ve eleme işlemi yapıyor bu Aralık ayında. Çok güçleneceksin. Herkesten bağımsız ayrı işini kuracaksın. İşinde bir yenilik, hayatında bir yenilik senin eline, hayatına kolaylıkla geçecek. Bazı harfler görüyorum. S harfi, F harfi isminde geçen de olabilir. Bakın belirgin harfler çıkmış. Bu kişiler yaşam yolunda bütün döngülerini tamamlamış, artık rastgele bir hayat yerine çok düzenli, huzurlu bir hayata geçecekler ve oldukça fazla seyahat edecekleri bir 2024 senesinde olacak boğa burçları. Fırsatlar kapını dolu dolu çalacak. Bundan daha iyi nasıl olur? Kocaman büyük bir burada arka arkaya gelen balıkları görüyorum. Nasibi çok güzel boğa burcunun ve niyeti kendini yormadan olacak. Evet, çok fazla yara aldığını görüyorum boğa burçlarının. Bu yaraların tamamen iyileşeceğini göreceksin. Bir anda huzur, bir anda bolluk, berekete sahip olacaksın. Bunları gör, iyi tanı. Kavuşacak olan boğa burçları da var. Aşktan yana huzurunu kaybetmiş, inancını kaybetmiş boğa burçları için yepyeni bir, daha güçlü bir başlangıç olacak diyebilirim. Niyetiniz daima güzel olsun, sonuçları da muhteşem olsun. Artık geçmişi düşünüp üzülmek yerine boğa burcu Kendi hayatının sorumluluğunu artık başkalarından feragat ederek, bırakarak özüne doğru toparlanacak. O kadar güçlü olacak ki yine Boğa burcunun elinin altında yardım edeceği birileri olacak. Ama bu tanıdığı kişiler değil, yepyeni tanımadığı insanlara yardım edecek. İsminde A harfi olanlar da var. Çok güzel. Şurada şöyle çevirelim. A ve K soy isminde geçen, R ve K soy isminde geçen bu kişiler, devlet bayrağı da çıkmış. Yurt dışına falan çıkmayı düşünenler varsa beklemede olan işiniz de çok hızlı bir şekilde sonuçlanacak diyebilirim. Evet canlarım, her şey yoluna girecek. Sıralı arka arkaya alacağın haberler de var bak burada. Senin beklediğin bu haberleri alacaksın. Çok güzel bir yaşam seni bekliyor Boğa Burcu. Daha çok şey anlatmak isterim. O yüzden detaylı yorumlar için profilimde Instagram'dan randevunu alabilirsin sevgili Boğa Burcu. Tarot kartlarıyla da sorularına cevap vermek isterim. Sana özel bir yorum için beklerim sayfama can.